Merhaba, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Bugün güzel bir haberle karşınızdayım. 29 Eylül 2020 günü Northern District of California, yani Kaliforniya'dan bir karar çıktı. Ve bildiğiniz üzere çok uzun zamandır tekrar tekrar bahsettiğim 2 Ekim 2020 tarihinde bir fiyat artışı vardı ya, ücretlerin birçoğunda bir artış olacaktı ya. Bu artışla ilgili bir durdurma kararı. Şimdi bu artışla ilgili bir dava vardı halihazırda ama tabii ki davacı taraf bu dava sonuçlanana kadar durdurma talebinde bulunmuştu. 29 Eylül itibariyle bu talep onaylandı. Dendi ki bir sonraki karara kadar şu anda o 2 Ekim'deki artışı USCIS, yani Göçmenlik Dairesi uygulamamalıdır. Peki bu ne kadar geçerli olacak? Şu anda bununla ilgili herhangi bir fikrimiz yok. Dolayısıyla size söyleyebileceğim, şu anda eğer yapılacak bir Adjustment of Status gibi herhangi bir başka bir başvurunuz neyse, bir başvurunuz varsa bir an önce bu başvuruyu fiyat artışları olmadan yapmanız. Özellikle mesela Adjustment of Status yeşil kart başvurularında, Amerika içerisindeki yeşil kart başvurusunda bildiğiniz üzere ciddi bir artış var. Yine vatandaşlık ücretleri 1,5-2 katına çıktı. Yine ciddi bir artış var. Yapmadıysanız bu zamana kadar o başvuruları, son dakikada bir gecikme olduysa ve benzeri, hemen bu başvuruları yapmanızda fayda var. Ayrıca USCIS, yine Göçmenlik Dairesi, tahmin edebileceğiniz gibi bu gelişmeyi henüz web sitesine aktarmadı. Ama ben 2 Ekim'de fiyat artışını kendi web sitesinde yine yayınlayacağını düşünmüyorum. Sonuçta USCIS'in bir adım atıp fiyatları değiştirdik, yeni fiyatlar bunlardır diye web sitesinde güncelleme yapması lazım. Ama 29 Eylül'de bir durdurma kararı var. Dolayısıyla bir güncelleme yapmayı bırakıp sadece aynen devam edecektir diye düşünüyorum. Tabii göreceğiz. Şu an itibariyle USCIS'ten herhangi bir tepki yok. Göçmenlik Dairesi'nden herhangi bir bu kararla ilgili tepki yok. Ama yakında bir yayın, açıklama olacaktır diye tahmin ediyorum. Ayrıntılı bilgi için web sitemden veya telefon numaramızı arayarak randevu talep edebilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayınız lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.